R yirmi beş orijinalli Winglet parçamızı C B R'a takacağız. Ee, şöyle yakından göstereyim ben size. Orijinal delikleri burada ama bunlar R yirmi beş özelinde olduğu için bizim motorumuza uymuyor. Ee, biz de buna göz hizasıyla, e, bir delik açtık buraya iki tane. Bu zaten biliyorsunuz C B R'larda altta, e, gidonun altında iki tane alyan vida var. Ama onlar kısa geliyor. E, o yüzden, e, onun biraz daha uzunu, aynı kalınlıkta bir vida almanız lazım. Yalnız buradaki deliği çok büyük açarsanız bizim gibi pul kullanmanız gerekiyor. Yoksa vida buradan düşebilir. Bu da sürüş esnasında sıkıntı yaratabilir size. E, şimdi bunu takacağız. Çok basit bir montaj. E, hadi başlayalım. İşlem bu kadar arkadaşlar. İki tane uzun vida atacaksınız. Winglet'a delik açacaksınız. E, gerçekten çok basit. Bazı arkadaşlar forumlarda ve da, ya da gruplarda, e, zorlandıklarını, uyduramadıklarını, e, falan belirtmişler ama gördüğünüz gibi çok basit oldu. E, belki şuradan bir vida daha atabilir misiniz? Yani çok da kafayı delmeye gerek yok açıkçası. E, bu şekilde gördüğünüz gibi gayet sağlam. Bugünlük montajımız bitti arkadaşlar. C B R'ımızı değiştirmeye, güzelleştirmeye devam edeceğiz. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videomu beğenmeyi, like atmayı, paylaşmayı unutmayın. Hepinize iyi günler.